Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
on dokuz Mart iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, muhalefetin en güçlü Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu Şafak operasyonuyla gözaltına alındı. Alman hükümeti çok sert bir açıklama yaptı ve operasyonun Türkiye'deki demokrasiye ağır bir darbe olduğunu belirtti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Fischer, gözaltılar son derece endişe verici dedi. S P D, Sosyal Demokratlar Türkçe açıklama yayınladılar ve Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız dediler. Partinin genel başkanı Klingbeil, Türk hükümetinin adil seçimler ve bağımsız bir hukuk devleti istemediğini gördük. Atılan adımlar orantısız, güven ve inandırıcılığı yok dedi. C D U da operasyonun rakipleri devre dışı bırakmaya yönelik darbe etkisi yarattığını belirtti. Hukuk devletine geri dönüş çağrısı yaptı. Çok sayıda belediye başkanı da Almanya'da aynı şekilde İmamoğlu'na destek verdi. Dün akşam saatlerinde Ekrem İmamoğlu'nun diploması da iptal edilmişti. Bu sabah gözaltına alındı ve ailesine ait inşaat şirketine de el konuldu. Alman Dışişleri ayrıca Türkiye'ye bir seyahat uyarısı yayımladı ve vatandaşlarına olaylara karışmayın çağrısı yaptı. Türkiye'de dört gün süreyle gösteri ve toplanma yasağı ilan edildi. Ancak buna rağmen muhalefet kitlesel mitingler düzenlemeyi başardı. Almanya'da da birçok şehirde C H P örgütlerinin öncülüğünde İmamoğlu'na destek gösterileri düzenlendi. Avrupa Birliği Konseyi yine sert bir açıklama yaparak operasyonlara tepki gösterdi. Avrupa Parlamentosu'nun Türkiye raportörü gözaltı kararının tam bir otoriter devlete doğru tam gaz gidiş anlamına geldiğini söyledi. Ekrem İmamoğlu'nun dışında Beylikdüzü ve Şişli Belediye Başkanları, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çok sayıda üst düzey yöneticisi ve İmamoğlu'nun siyasal iletişim danışmanı Necati Özkan da gözaltına alındı. Sanatçı Ercan Saatçi de gözaltına alınanlar arasında. O da İstanbul Belediyesi'nden ihale almakla suçlanıyor. Ekonomi bugün tepe taklak oldu Türkiye'de. Borsa sert bir düşüş yaşadı. Yaklaşık yüzde dokuzluk bir kayıp var. Dolar ve avro da tarihi zirveleri gördü. Avro kuru gün içinde kırk beş lirayı geçti. Akşam saatlerinde kırk bir buçuk liradan işlem gördü. Suçlama örgüt lideri olmak ve P K K'ya destek vermek. Bir yandan Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması tartışılırken diğer yandan İstanbul Belediyesi'ne P K K'ya destek operasyonu yapılması ve bunun Cumhurbaşkanlığı adaylığının açıklanmasından birkaç gün önce olması Avrupa'da tepkiye neden oldu. Ancak Avrupa Birliği ve Almanya herhangi bir somut adım atmadı, herhangi bir yaptırımı gündeme getirmedi. Yazılı ve sözlü olarak olanları kınamakla yetindi.
Bazı gazeteciler iç işlerimize karışıyorlar, siz karışmayın size ne oluyor yorumları yapıyor ama Türkiye Avrupa Konseyi'nin bir üyesi, Avrupa Birliği'nin de aday ülkesi, müzakere süreci devam ediyor. AK Parti ilk iktidara geldiğinde o dönemde siyasi yasa nedeniyle milletvekili ve başbakan olamadığı için Erdoğan Avrupa'da bir genel başkan olarak el üstünde tutulmuştu. Başbakanlar ağırlamıştı. AK Parti o dönemde askeri vesayeti kıran özgürlükçü bir parti olarak görülüyordu. Yeşiller bir kongre yaptı ve Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girişini oyladı. Oy birliğiyle evet kararı çıktı ama aradan geçen senelerde çok şey değişti. Berlin'de temizlik emekçilerinin grevi yeni bitti. Çöpler henüz toplanamadı. Bugün de toplu taşıma çalışanları iki günlük bir greve gittiler. Verdi Sendikası süresiz grev tehdidinde bulundu. Almanya'da bir de nakit para krizi var. Bundesbank ülke çapında nakit para bulunmasının artık garanti altında olmadığını açıkladı. Banka şubelerinin ve A T M'lerin sayısı azalıyor. iki bin iki yılında elli üç bin banka şubesi vardı ülke genelinde. Önceki yıl bu sayı yirmi bir bine düştü. Sağlık Bakanı Lauterbach'ı koruyan bir polis memuru, bakan havalimanında Berlin'e gitmek üzere uçağın yanında beklerken yanlışlıkla ateş etti. Kurşun bir zırhlı aracın bagajına denk geldi. Emniyet olayın suikast girişimi olmadığını, yanlışlıkla meydana geldiğini açıkladı. Bakanı koruyan bir eğitimli polis memuru bile yanlışlıkla ateş edebiliyorsa polislerin eğitimi konusundaki eleştiriler de haklı demektir. Ama bu konuda kimse bir şey söylemiyor. Yanlışlık oldu. Baden-Württemberg eyaletinde bir sürücü kursu eğitmeni çok sayıda kadına tecavüz suçlamasıyla tutuklandı. Kursiyer kadınlara cinsel saldırıda bulunmakla suçlanıyor. Kendisi kırk bir yaşında bir Alman. Hollanda'da Faslı bir öğrenci geleneksel Fas kıyafeti giydiği için okula alınmadı. Çıkarmazsa uzaklaştırma vermekle tehdit ettiler. Cezalar yetmez. As beni rektör. Fas kıyafetleri satan bir dükkanda gitti. Destek için tüm öğrencilere ücretsiz celebe dağıttı o Fas'ın geleneksel kıyafeti. Okul geri adım attı. Bir de iftar vereceğini açıkladı. Avusturya'da on dönerciden dördü yapılan hijyen denetimlerinde testi geçemedi. Viyana'da da kaçak döner alan üç restoran tespit edilmişti. Avusturya'da sigaraya da zam geldi. Ortalama elli sent. Tütün vergisi artmıştı. Bazı sigara şirketleri hemen son tüketiciye yansıttılar. Bazıları da bir Nisan'da yansıtacak. Bir paket Marlboro altı seksenden satılacak. Almanya'dan daha ucuz. Fransa'nın Niş bölgesinde dört şiddetinde deprem oldu. Halk alışkın değil, bu yüzden panik yaşandı. Herhangi bir can kaybı ve maddi hasar olmadı. İngiltere'de de Blenheim Sarayı'nda sergilenen beş milyon sterlin değerinde bir altın klozet çalınmıştı. Soyguncular yakalandılar ve mahkemeye çıkarıldılar. Bir sterlin para cezasına çarptırıldılar. Ayrıca cezaevine girecekler ve bu da film gibi bir soygun hikayesiydi. Daha film gibi olanı da altından klozet yapılması, hadi yaptın bir de müzede sergilenmesi.
Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu'nda da yolsuzluk soruşturması var. Huawei firması rüşvet vererek etki yaratmakla suçlanıyor. Tabii rüşvet veren olduğu gibi alan da var. Onlar da Avrupa Parlamentosu'ndaki bazı milletvekilleri ve çalışanlar. Avrupa'da bir de yumurta krizi yaşanıyor. Üretim düştü, fiyatlar arttı. Paskalya döneminde yumurta talebi daha da artıyor. Bu yüzden bir panik var. A B D'deki kuş gribi kötü etkiledi. İsviçre şimdi yumurta ithal etmeyi planlıyor. Beyaz yumurtalar var, kahverengi yumurtalar var. Bunlar tavuğun renginden geliyor. Yani tavuk beyazsa yumurtası da beyaz olur. Kahverengi ise kahverengi olur. İşte bu da bir bilgi. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar? Böyle bir ikilem var. Aslında pek ikilem değil çünkü yumurta tavuktan çıkar, bu kesin. E, tavuk da yumurtadan çıkar, bu da kesin. Ama yumurtadan horoz da çıkabilir, bilemezsiniz. Horoz yumurtaları bu yüzden daha ucuz olur. Dolandırıcılar horoz yumurtalarını çok ucuza alırlar ve tavuk yumurtası diye satarlar. Bu köylerde sık yaşanan bir şeydir. Siz de sevinirsiniz. Tavuğum olacak, büyüyecek, bana yumurta verecek, ben de yiyeceğim dersiniz ama bir bakarsınız horoz. Yani bilseydim o parayı vermezdim diye düşünürsünüz. Tavuğun rengine bakınca yumurtanın ne renk çıkacağını anlayabiliyorsunuz. Ama insanın rengine, diline, dinine, ırkına bakınca, siyasi görüşüne, partisine bakınca iyi mi kötü mü anlamıyorsunuz. Anadolu'da onun için hayvanın alacası dışında, insanın alacası içinde derler. İnsanlar diğer insanları işlerine gelirse severler. Tanpınar beni bir hindi gibi görüyorlar demişti. Onların istediği gibi tüylerimi yoldurursam sofrada seviyorlar, olduğum gibi değil. Oysa birini sevecekseniz olduğu gibi seveceksiniz. Hayalinizdeki kişiyi canlandırmaya çalışmayacaksınız. Mitolojide bir hikaye var. Jüpiter tüm tanrıları bir araya topluyor ve yarattığı bir kadına yetenek vermelerini istiyor. Biri güzellik veriyor, biri yetenekler, diğeri nezaket ve ortaya muhteşem bir kadın çıkıyor. Adını Pandora koyuyorlar. Tüm tanrıların armağanı demek. Sonra onu dünyaya gönderiyorlar. Yanına da bir kutu veriyorlar. Altın bir kutu ve ne olursa olsun Pandora diyorlar, bu kutuyu kesinlikle açma. Pandora tamam diyor ama bir süre sonra dayanamıyor. Merak, kutunun içinde mücevher vardır diye kapağını azıcık aralıyor. Ve içinden binlerce küçük yaratık fırlayıp tüm dünyaya yayılıyor. Bunlar azat edildikleri için artık çok mutlu olan hastalıklar ve dertler. Ve o gün bugün insanın olduğu her yere üzüntü ve sıkıntı getirdiler. Şükrü Erbaş'ın dediği gibi hüznün bütün koşulları hazır. Nedenini bilmediğim bir keder akıyor damarlarımdan. Kalbimin üstünde binlerce bıçak ağzı ve yüzüm ömrümün atlası. Düzlükleri bunaltı, yükseklikleri korku, uçurumları yıkıntılarımla dolu bir engebeler atlası. Yaşamak bir can sıkıntısı mıdır Ömür Hanım? Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.